Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de top açacağız. Bu PES 2021 önceden PES 2022'yi uzattığı için 2000 altın vermişti. Hepsini harcamadım. Birazını bekletip başka top açacaktım. Ama öğrendim ki artık top gelmeyecekmiş. Bu özel temsilcideki 15 gün sonra gidecek olanlardan sonra. Yani yeni top gelmeyecekmiş. O yüzden bu 800 altınımızı harcayacağız. 8 tane kutu açmayı düşünüyorum. Buradaki her şeyi açtım. Haaland çıkarmak istiyorum. Haaland gelmiyor ama. Sancho falan burada hepsi çıktı arkadaşlar. Sadece Haaland çıkmadı. Bunlar Davis falan geldi. Henderson. 3 tane Henderson. 3 tane Davis. 3 tane Drake mıdır nedir arkadaşlar? Ondan geldi. Üçünü de dönüştürdüm. Messi, Neymar, Ronaldo falan almıştım. Şu an ikon denemeye çalışacağım. 8'ini de. İkon olarak Milan'dan Kaka'yı istiyorum. Gelirse tabii ki de. Kaka'yı istiyorum Milan'dan. Manchester United'dan Beckham'ı istiyorum. Gelirse tabii ki de. Burada da şey vardı. Rummenigge var arkadaşlar. Rummenigge'yi de bayağı istiyorum. Büyük ihtimal Rummenigge deneyeceğiz. Neymar da bayağı iyi ama hiç geleceğini sanmıyorum bunların. Bayağı zor yani gelme olasılığı. Bu hepsi iyi yani arkadaşlar. İkon sonuçta. O zaman neyi deneyelim? Milan mı Manchester United mı, ne denesek ki? Ben forvet istiyorum arkadaşlar. Forvetimizin hangisi forvet geliyor? Kaka ofansif orta sahaydı galiba. Maldini var burada. Maldini de güzel bu arada. O zaman bu açılır gibi arkadaşlar. Buradan Rummenigge çıkarsak çok güzel olur. O zaman ilk topla şöyle başlayacağım arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. Tek atamayız tabii ki de. Zaten büyük ihtimal çıkaramayız. Çünkü çok zor arkadaşlar gelme olasılığı. Bu kimmiş? PSG'li. 81'lik altın top geldi. Şöyle bir tane de Neymar deneyelim. Serisinden. Oha arkadaşlar. İkinci topta ikonumuz geldi. <laughs> Allah'ım lütfen Neymar gelsin ya. Neymar mı? Değil galiba. Ama dövmeler. Arkadaşlar Neymar. 95'lik ikon Neymar'ımız geldi. 22 yaşında.
Bayağı iyi bu arkadaşlar. İkinci toptan Neymar be. Hay balını bilmem ne yapayım falan dediğinizi <laughs> duyar gibiyim arkadaşlar. O zaman bir çık gir hemen. Çok iyi oldu bu ya. İkon istiyordum arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. O zaman bir tane de Rummenigge mi? Hadi bir de Rummenigge arkadaşlar. Sana çok dedi, PES daha vermem diye arkadaşlar. Yani Neymar zaten neyimize yetmiyor bizim. Ha, gene de siyah top. Kim bu? Lewandowski mi? Lewandowski. Güzel. Oynatırız. O zaman birden Beckham. Hadi Beckham geldi. Yapma be. Bir tane daha verse çok güzel olur. Bu ne lan? Gri top. O kadar da değil be FIFA, sakin ol. Pardon. PES abi. FIFA dedim. O zaman hadi Kaka'yı verdin gittim ben de. Verdin Kaka'yı gittim hadi. Yapma. Geçtim direkt. Kaç tane kaldı? 300. Juventus'ta kim var? Juventus'a bakmadık. Del Piero zaten bende var da şey olanı var arkadaşlar. Efsane kart olanı var, ikon değil. Ama orada da 19 yaşında mı neydi? Yok ya, bunları istemiyorum. Neymar geldi zaten bize. Ben şu an arkadaşlar şunu istiyorum. Rummenigge istiyorum. Beckham falan, Kaka da olur yani. Ama gelmiyor işte. O zaman bir tane bundan açtık. O zaman ben size totem göstereyim. Arkadaşlar totemi izleyin şimdi. Olursa yaparsınız. Lewandowski 3 kere girdik. Hızlısından ama. Kane'e de girdik. Xabi Alonso'ya da girdik. 2 3. Başka var mı? İkon var. Buna da yaptık. Videoyu ne uzatıyorum falan demeyin arkadaşlar. Totem yapıyorum. Kusura bakmayın. 3 yaptım. Hemen geçtim açtım arkadaşlar. Aa, geri girdim pardon. Geldi.
Ay ay. Gelmez daha ya. Sanmıyorum. Zenit'te kaleci. İstemem. Dondurmam var benim. <laughs> İki top hakkımız kaldı arkadaşlar. Ne yapsak ki? Kaka mı denesek? Hadi kakaya yaptık. 2 3 1 2 3. Maldini de olur arkadaşlar bu arada. Maldini'yi de isterim. Maldini de bayağı iyi. Şöyle 3 kere de iptal. 2 3. Burada da bir 10 saniye basılı tutamadık. Bastı direkt. Yapacak bir şey yok. Hadi. Gelmez ya zaten. İmkansız arkadaşlar. Bu kimmiş? Vidal mı? Hadi. Ha, Barcelona açmayalım bir tane daha zaten geldi. 2. Hadi son top be. Kırma bizi be PES. Hadi be. Hadi bir Rummenigge. Vermem diyor arkadaşlar. O Neymar sana yeter de artar diyor. Neyse arkadaşlar, Neymar çıkardık ya. Efsane bir şey ya. Zaten Neymar benim en sevdiğim futbolcu, Neymar'ı istiyordum. Gelmez diye gözümü o kadar yükseklerde tutmadım. Arkadaşlar bu tabii ki de takımım değil. Takım kötü gözükünce gelme olasılığı yüksek oluyor diyorlar. Ben de bir deneyeyim dedim. Ya fazla bir fark olduğunu sanmıyorum ama. Benim takımım bu arkadaş. Bakın Del Piero var da yerini beğenmiyor ya. Aşkım. Neymar'ım. Oynayacaksın mı? Sen bir solda oynarsın ya. Abi çok iyi ya. Neymar'ımızı da çıkardık arkadaşlar. 95'lik bir de 101'lik mi oluyor ben fazla onu bilmiyorum. Fazla topum olsaydı dönüştürürdüm de. Yükseltmeyi denerdik beraber. Ben bunu arkadaşlar yükseltirim. Bir daha da top açabileceğimi sanmıyorum. <laughs> Top falan geleceğini de düşünmüyorum bir daha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Neymar'ımızı da çıkardık bugün. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.